Evet arkadaşlar, böyle bir toprak yola giriyorsunuz. Binek araç inebilir. Yani çok hızlı gitmeyin. Şöyle on beş yirmi ile giderseniz iner yani. Çok öyle kayalık değil. Şöyle bir yol ayrımı geliyor. Buradan sağa devam ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an Kemer'deyiz. Çok kötü bir yağmur var. Bakın bayağı bir yağıyor. Ee, kaç dakika oldu Gülüş?
on on beş dakika oldu herhalde.
on beş dakikadır yağıyor. Umarım ee, çadırımız su almaz. Ne diyelim yani. Ee, o zaman da arabaya kaçışacağız yani. Bakalım ne olacak. Yani biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Şöyle gösterebilirsem. Sular pıt pıt pıt. Evet, burada ortamımız arkadaşlar harika. Sizin de gördüğünüz gibi. Burada Adanalı Adanalı abi her yerde bulur diyorum. Mehmet abimiz Adana'dan geliyor, Kenan Evren'den. Uğur abimiz TikToker kendisi. Ee, kanalının ismi var mı abi?
Aztek sıfır yedi kırk sekiz.
Aztek sıfır yedi kırk sekiz TikTokçular arkadaşlar takip edebilir.
kırk sekiz.
Muhteşem yayınlar yapıyor. Karavancı abimiz, bakın karavanı da şurada. İleride bir Peugeot görüyorsunuz. Biliyorsunuz Adana'da bizim çok kullandığımız bir araç. Evet, doğa şöyle arkadaşlar. Çok güzel çamlık bir alan. Gölgelik. Evet, çadırımızı şuraya kurmuştuk. Aracımızı da hemen yanına aldık. Şurada ileride arkadaşlar bir tulumba var. Bakın tam karşıda. Tulumbamız da yakın arkadaşlar. Burada W C yok. Ee, tekneler gün boyu geliyorlar, gidiyorlar. Genelde bunlar Uğur abi nereden geliyorlar?
Bunlar Antalya Yat Limanı'ndan geliyorlar. Günübirlik e, öğlen kahvaltısı veya öğlen yemeği veya kahvaltı için e, bu koya geliyorlar. Cennet koyu olarak geçiyor yat dilinde. Kara dilinde Alacasu Koyu geçiyor. E, ama bu koyun en güzel özelliklerinden biri tatlı su arkadaşlar. Tatlı suyla burada hem duş imkanı hem de bulaşık, bulaşık veya başka imkanlar e, içilebiliyor su. Ama ben yine de içmemeyi tavsiye ediyorum. E, çünkü
Evet, çaylarımızda biz böyle bir yağ, hafif yağlanma falan gördük.
yağlam, evet, e, yine de tavsiye etmiyorum ama el yıkama, bulaşık yıkama, duş, bununla ilgili e, tatlı su ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz.
Yani daha çok el yıkama, duş.
Antalya'daki koyların içerisinde tatlı su olan mesela e, burası Cennet Koyu ve Kleopatra mesela. Kleopatra'da da çeşme var, orada da e, tatlı su var. En büyük özelliklerinden biri bu.
Buranın diğer bir özelliği de orman içerisindesiniz arkadaşlar. Orman içerisinden e, denize çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, Likya yolunun, şu gösterebilir misin bu tarafı? E, beş yüz kilometrelik, yani beş yüz yirmi kilometrelik Fethiye'den başlayan ve otuz gün içerisinde biten e, bir Likya yürüyüş yolu vardır arkadaşlar. Bilmiyorum, e, daha önceden bu yürüyüşü yapan arkadaşlar varsa burayı zaten biliyorlardır. Likya yolunun e, özelliği e, şöyle, e, on dokuz tane şehir var arkadaşlar bu Likya yolu üzerinden. Bir kısmı burada geçiyor. on beş yirmi kilometrelik bir kısmı burada geçiyor. E, zamanında işaretleri bir ara ben sana göstereyim, sen yayınla istersen.
Hı, tamamdır.
E, zamanında Catherine diye bir İngiliz kız e, bu yürüyüş yolunun işaretlerinin işaretlenmesini yapıyor. E, burada işaretleri de görebilirsiniz. Pusula ve işaretlerle e, bu yolu takip edebiliyorsunuz. Zamanında kadın, kadının, Allah razı olsun o kadından, e, işaretleri koymuş. O şekilde rotanızı buluyorsunuz. Buradan e, aşağı iniyorsunuz. İsterseniz burada konaklıyorsunuz. Karşıdaki dağa çıkıyorsunuz. Karşıdaki dağın arkasından karşı yol, yol var. E, Antalya e, Muğla yolu. Onun karşı tarafına Altınyaka'ya doğru çıkıyorsunuz. En son kısmı geliyor zaten ondan sonra. Altınyaka'da Frigya yolu var hatta, orasıyla birleşiyor. Birleştikten sonra e, Antalya'ya iniyorsunuz arkadaşlar. Bu yol otuz gün içerisinde bitiyor. Yani tarihi bir mekan içerisindesiniz. Orman içerisindesiniz. Doğanın içerisindesiniz. En büyük özelliklerinden biri de e, tatlı su ihtiyacı. E, ama e, şey olarak baktığınızda evet, tatlı su ihtiyacı e, yani hemen hemen koyların hiçbirinde bulamazsınız.
Evet, su çok önemli.
Burada tesis yok arkadaşlar. Bütün e, ihtiyaçlarınızı doğal olarak e, yapmak zorundasınız.
Dün ateş yakıyorlardı. Ateş yapmak için sadece jandarma rahatsız etmiyor aslında.
Şimdi jandarma ateş yakma olayında da şöyle arkadaşlar, ben şöyle tavsiye ediyorum. E, artık insanlar buna geçiş yapması lazım. E, gördüğünüz gibi her yer orman ve ortalık kuru. E, herhangi bir kıvılcımda e, kuru otlar var. Kuru otlar var.
Evet, yerler, çam pürleri var yerde.
Herhangi bir kıvılcımda ala, alev alabilecek durumda. Ama e, tüplü mangal alırsanız aynı, onlarda lav taşları var arkadaşlar. Aynı mangal e, tadını veriyor. Hem tüplü mangalın herhangi bir yasağı da yok. Çünkü ocak gibi düşünüyorlar. Ben dün itfaiyeye de sordum. Tüplü mangalın herhangi bir şeyi var mı? Dün itfaiye burayı kontrole geldi. İtfaiye de sordum. Herhangi bir şey yok. Tüplü mangalı özellikle tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle yerlerde sorun yaşamamanız için. Çünkü e, cezası ağır arkadaşlar. E, o yüzden e, aynen.
Gelen herkese tavsiye ediyoruz değil mi? Çok beğendik.
Yani, ücretsiz.
Ücretsiz bir ka-
E, gelen herkese gel, aynen aynen.
karışan görüşen yok. Pandemide de herkes burada iç içe birbirimize yakınız, sohbet ediyoruz.
Aynen herkes. Aynen. E, evet.
Mehmet abi, kendine dikkat et.
Teşekkür ederim.
Adana'da seninle görüşeceğiz zaten ya.
İnşallah beklerim abisi. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Bol rızıklı, hazır, e, huzurlu, sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar.
Teşekkürler Uğur abi.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.